Arkadaşlar en son ikinci perdede kaldık. Bunu başlatalım. Şimdi bakalım ikinci perde nasıl? Alarm. Oh my god. Sandar Turan Colmes çıldı. Bir müşteri me- mesajın var. Gene ne acaba? Gene. Merhaba, ben on numaralı daireden Kasilda. Son bakıcıya teşekkürler, çok eğlendiler. Kesin. Bu akşam konsere gidiyorum. Biri gelip küçük prensime bakabilirim. Prens değil kardeşim. Üzgünüm, son dakika oldu ama. Kendine iyi bak, teşekkürler. on numara dedi gene. Yine eski evimize girelim. Burada en son bir şeyler yaşanmıştı. Bebek mi nerede? Oğlum bana ne melekten bebekten ya? What the? Bir bok hiç boktan. What the? Bak oğlum bu. Bismillah. Dua okuyorlar. Tavşan. What the? Bu ne? Kapat şunu. Kapat. Kap. Geri zekalı. Beyaz tavşan tak bir tane.
Telefonu nereye koydun?
Masada. Çıktım tamam. Tüy döküyor. What the f- Gidelim. Nereye iniyoruz? Nereye? What is that? Bir bölüm bu kadar mı? Nerede devam ki? Pikmin'in çılgınlığı. Bu da son bölümümüz. Bir dahaki bölüm yarın yani devam edeceğiz. Aa lan ne oluyor? Lan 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 lan. Bismillah bismillah bismillah. Eyzübillah. Tavşan korkmuş. Açalım. Çık bakayım. Çıkmak için bir yer mi? beş yüz bir, what the fuck? Ne diyeyim? Buradan ananı. Hayır. Bebek bırak onu. Bırak onu. Bu hiç bize gelmeyecek. Bu ne? Tamam. Bize müzik lazım. Müzik notaları bulacağız. Burada bir şey yok. Tamam. Başka nerede var?
Burada var mı? Burada da var. Ne oluyor bunu? Bunu da yerleştir. Son bir tane kaldı. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Hı. Buralara bakalım. Burada. Ay, Kings mi? Ne yazacak? The Kingsley baby. Otur ve çal. Dın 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 dın. Çok keyifli. Dın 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 dın. What the f... Ne oluyor? Ne oluyor lan? Tamam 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 tamam. Dur. Gidelim bakalım ne taraf. Hmm. Kırmak mı gerekiyor? İngilizce mi gerekiyor? Kapatalım. Çekiç var burada. Lan. Kır. Kır. Eğilim. Oğlum ben niye yavaşladım? Bu ne, bu notayı mı alacağız? Ben niye yavaş kayıt dengesi topla. Tamam. Kurtuldum, şurada koş. Eğil burada. Geliyorum baby. What the f... Bunu buraya takalım. Evet. Nerede bebek? Hadi bay bay. Şöyle kapımızı kapatayım.
İftarla sahur.
Tamam. Çalışan çalışan ne çalışıyor? Anneanne. Ne yapacağım? Kahretsin bir kapalı. E ben şimdi. Aklım çıktı. Ha burada. Güç yerim burası. Aynen. Bu ne oğlum? Pembe şey pembeye mi geçecek? Pink. Evet. Bunlara bakalım. Para. C iki. Tam biraz mentos yiyelim. Oh. C. Bir de bastıracak mı bir daha bana ben? Almışken fazla alalım. Hay B'ne sokayım. B iki ne? Çikolata. İki tane alalım da. Lazım olur. Birini alırız. Çekiyoruz. C iki bas artık. Gelmedi. Parama geri var. Oç. Ha burada. Ay sigortayı al. Koyalım. Önce buraya koyalım. Mavi şey de buna. Bu ne?
Bu ne? Leon on yedi. Varmış. Mavi coin nerede? Ne coin ya? Mavi sigortalar burada. Tamam. Bebek orospu bebek. Bu ne? Bu ne lan böyle? Kilitli kırk yedi on yedi diye bir şey vardı. Ona girelim. Sandık mı var? Nasıl? on yedi kırk yedi mi? Burada on yedi var. Burada da kırk üç. Demek ki kırk üç on yedi. Aha. Gel lan buraya. Oğlu. Oh. Kime atak koyun? Atayım mı? Az. İt hadi. Bir de gülüyor. Bir tane koyun vardı, onu alalım. C iki. Tamam. Pişt, pişt. Gel lan. Atalım. Ha, sigorta takmıştım değil mi? Boşuna para verdik. Tam ikisi de oldu, ne yapacağım? Kolumu çek. Boom. Ben niye yaptım? Bu otelin görevlisinin yapması gerekmiyor mu? Don. Şey, kaçamazsın mı? Kaçamazsın. Bak bebe. Bak bebe, beni sinirlendirme bebe.
Aç şunu. Ananı sikeyim. What the f... Oğlum bu ne amına? Ne oluyor? Beyefendi, what the fuck? Aç kapıyı. Bunun adı bu ne amına? Şey. Bu. Bu bu. Bir yuvarlak lazım. Geldi amına. Ya hadi Safiye çocuk. Çıldıracağım ha. Aç şunu. No escape lan. No escape. Çıkacağım şimdi. Bunu biliyorum. Yok ama. Gelme. Ananın. Artık ya. Ee. Sinirlendim. Kaçın lan. Yarrakçı bebe. Bu değil. Kapa. Orospu çocuğu. Hayatta kal diye görev mi var? Geliyor mu? Ananı sikeyim. Bas düğme. Siktir ya. FETÖ'cüye bak. Ananın arkadaşlar. Görüşürüz. İki bölüm yaptık. on beş dakikalık. Sıkıntı büyük. Hadi bay.